Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu adada yüz gün geçirmeye çalışıyoruz. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi böyle bir adada yüz gün hayatta kalmaya çalışıyoruz. İnşallah ölmeyiz. Hemen seriden bir ağaç kırmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, bu kadar odun bana yeter. Hemen şuradan şöyle bir tane yok. Hemen şuradan şöyle bir tane crafting table yapalım. Crafting table'dan da tahta şey şöyle yapalım. Çubuk yapalım. Kazma da yapalım. Kıralım. Hemen şuradan bir taş taş eşyalar yapıp geliyorum arkadaşlar. Bu kadar taş yeter bize arkadaşlar. elli altı tane taşımız oldu. Hemen şuradan çıkalım şöyle. Hemen taş eşyalar yapalım. Balta, kazma. Şöyle yapalım. Arkadaşlar, karnımız da acıkabilir. Biraz şey keseceğim. Nerede? İnek keseceğim. Koyun da lazım bize arkadaşlar. Yatak yapabilmem için yünlerini alacağım. Hemen şuradan şuraya çıkalım. Burada koyun olabilir belki. Burada var mı ki koyun? Koyun yok mu hiç ya? Hiç koyun yok mu? Acıkmaya başladık yavaştan. Koyun, koyun yok. Şunu yiyeyim bari. Hiç koyun bulamadım ya. Hayvan da yok arkadaşlar. Bir tane inek buldum. Şöyle bir adaların kenarlarına bakayım. Allah Allah ya. Arkadaşlar hiç hayvan yok. O zaman şuradan tohum. Aa, köpek. <gasps> Koyunları öldürüyor. Hayır. Hayır olamaz. Hayır hayır hayır. Üzgünüm, öldürmem lazım seni. Hayır, öldürmem lazım. Hayır. Arkadaşlar kamera dışındayken ben biraz acı, e, hayvan avladım ve üç tane koyun bulabildim sonunda. Hemen şuradan şöyle yatak yapalım. Yatak yatak yatak. Bir tane fırın yapalım.
Ee, hemen şunu şey yapalım. Kömür bulmamız lazım arkadaşlar bizim. Şimdi odunlarla yakalım ya. Sorun yok, zaten her yer odun. Ee, şimdi de etlerimiz pişsin biraz. Aha domuz gördüm. O kazmayla vuruyorum yanlışlıkla. Gel lan buraya. Daha mı iyi? Bir tane daha koyayım. Hı. Oh, yiyelim bir e, canımız rejenlensin. Hı. Şunu da alalım. Şunu da pişirelim arkadaşlar. Şöyle. Hı. Şöyle. Hızlı hadi. Hayır hayır hayır. Hadi hadi hadi. Ah be, son tahtam da gitti ya. Tamam arkadaşlar. Şunu da alalım. Düşsün. Düşmedi. Hemen şöyle alalım. Tamam arkadaşlar. Şöyle biraz balık avlayalım arkadaşlar. Çünkü hiç mob mob şey olmuyor. Spawnlanmıyor. Şöyle. Hayır, boğuklar var. Boğuklar var. Boğuk varken sorun olabilir arkadaşlar. Oo. Oo, boğuluyorum. Boğuklar da sıkıntı arkadaşlar. Aha, koyun buldum. Şşt, şşt, hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Kaçma. Yok ya, şunlara ihtiyacımız yok. At. At yünü de. Ya bu kurtlar niye doluyor ya? Doğ doğuyor ya. Ee, sonra e, koyunları öldürüyorlar. Et sıkıntımız gibi. E, yemek sıkıntımız geliyor. <coughs> Ah, hapşurdum. Elhamdülillah.
Arkadaşlar madene inmenin zamanı geldi mi? Biraz daha balık toplayacağım arkadaşlar ben. Balık var mıdır? Arkadaşlar ben biraz balık toplayıp geliyorum. on bir tane balık topladım arkadaşlar. Arkadaşlar on bir tane balık topladım demiştim. Burada bir tane lama gördüm. Lama burada var da tüccarı nerede? O ip almışım. Burada ne var? Aha. Hayır. Oha, tüccar görünmez olmuş. Aa, orada. Orada orada gidiyor gidiyor. Neredesin? Hayır. Arkadaşlar çok fena yağmur yağıyor. Aa! Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Çık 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 çık. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok zor kurtuldum. Engellendim. Şöyle etrafını açalım. Engellenmiş yine. Abo. Heh. Oh, yatalım hemen ya. Korktum arkadaşlar. Oh, sonunda çıktın ya. Gözümün önünde süt çıktı. Oo, canım çok fena, canım çok fena, canım. Recenlensin. Ben tüccarla takas yapacağım. Gel gel gel. Gel lan. Tüccarcı gel. Tüccarcı gel. Gel tüccarcı şöyle. Oğlum tüccarcı oraya niye giriyor? Dur takas yapacağım senden. Sen. Uy. Oha. Hayır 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 hayır. Yeter artık şu. Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Korktum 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 korktum. Ben şuradan yeni balta yapacağım arkadaşlar. Çok fena korktum. Bir tane daha balta yap.
Hemen şuradan tekrar canımızı alacağım. Gel şuraya koyun. Yününe ihtiyacım yok. Şunu da at. İhtiyacımız yok. Arkadaşlar olta yapacağım ben ya. Hemen. Aa, olta yapabiliyoruz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Olta yapabiliyoruz arkadaşlar. Evet, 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 evet. Arkadaşlar ben biraz balık tutup geliyorum. Arkadaşlar balık tutarken deniz şansı ikili ee, olta geldi. Oo, ne geldi lan? Bu ne ya? At. Balık geldi. Klasik balık geliyor işte arkadaşlar. Deniz şansı iki. O eğer geldi lan. Eğer geldi. Ne? Kırılmazlık ayartma. Oha, kırılmazlık üç mü? Bunları birleştirebiliyoruz mu? Ama norm Aa, normal olta oluyormuş. Neyse, yine de orta oltamız oldu arkadaşlar. Şöyle kırılmaz ortası yapalım. Böyle bu kadar balık topladık arkadaşlar. Yeter, yeterli bence. Aa, fırınım, fırınım, fırınım kaldı. Olamaz. Hayır, fırınım kaldı. Allah gula gula. Hemen arkadaşlar ben bir şu balıkları, etleri, geri kalanları pişirip geleyim. Arkadaşlar biraz daha balık tutuyordum. Kirpi balığı geldi. İyi mi bunu? <laughs> İyi mi bunu arkadaşlar? Ben de bayağı bir iyi. Şu kirpi balığını al ye. Al ye. Al ye. Ye. <laughs> Ye.
Bunlar da pişmiş. Şu da pişsin. Mağaraya inme vakti geldi arkadaşlar. Piş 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 piş. Hemen şunları alalım. Al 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 al. Hemen arkadaşlar maden maden bulacağım. Şöyle aşağımızı aşağıya kazalım bakalım. Ne bulursak artık. O zaman ben bir tane madene denk geleyim arkadaşlar. Oh, demir buldum. Bir tane mi ya? Bu ne? Beyaz. Diorit. Diorit'e ihtiyacım yok ki benim. Aman neyse. <clears throat> Envanterimizde bulunsun. Dur, eğer bulamazsam. O zaman arkadaşlar ben bir tane maden bulayım. Hızlıca geliyorum. Arkadaşlar aşağı kazarken lapis buldum. Şanslıyım. Eğer elmas bularsak büyü falan yaparız. Allah. Lan su buldum. Aha, demir buldum arkadaşlar. Demir gördüm orada. Hemen. Kız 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 hadi biraz fazla çıksın. Bir tane mi ya? Bir tane çıktı arkadaşlar. O zaman biz kendi yöntemimizle şey yapalım arkadaşlar. Biraz daha aşağı gidelim. Ya! Arkadaşlar bir tane maden buldum. Bir dakika, hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Maden buldum arkadaşlar. Benim meşaleye ihtiyacım var ya. Aa, mavi yatak yapalım. Mavi yatak yaptım. Arkadaşlar benim meşaleye ihtiyacım var. Canavarlar da var. Dur. Hemen şuradan kalkan yapmam lazım arkadaşlar. Şunu koyalım, şöyle yapalım. Nerede demir? Demiri göremedim bir anda. Kalkan yapmamız lazım. Kalkan çok işe yarıyor vallahi. Hadi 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 hadi. Tamam şimdi.
Hemen şunu alalım. Bir tane kalkan yapalım. Tamam, kalkanımızı taktık. Şunu şey yapalım. Tamam arkadaşlar, şimdi geliyoruz. Tamam. İskeleton orada. Buradaki demirleri alalım. Hayır. Çok işimiz yok. Hayır. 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 Tamam. Burada bir şey var mı? Çok karanlık ya. Kömür hiç mi yok arkadaşlar ya? Kömür hiç mi yok? Kömür hiç mi olmaz arkadaşlar ya? Anam. Ha, saldırmıyor. Aa. Aa. Hayır. Ya yeter artık. Korkunun canının çeyreği, çeyreğinden biraz daha azı gitmiş. Hah, kömür buldum sonunda. Ay, baltayla kazıyormuşum. Oh. Sonunda kömür buldum arkadaşlar. Arkadaşlar ben biraz maden topladım. E, demir, e, kömürleri topladım. Ve e, de, demirler, demir de biraz topladım. Şöyle şurada bir şey var mı? Ha, burada demir pişmiştim. Burada bir şey var mı? Yok. Allah, korktum. Lan benim tahtalarımı çalmış. Pis zombi. Arkadaşlar ben yukarı çıkacağım. Allah Allah. Hayır hayır hayır. Yukarı çıkmam lazım. Nasıl yukarı çıkacağım?
Arkadaşlar ben bir yeryüzüne çıkıp geliyorum. Arkadaşlar <clears throat> sonunda yeryüzüne çıkabildik. Oh, bir elli bir tane kömürümüz, on yedi tane demirimiz ve on yedi tane demirimiz, on üç tane de lapisimiz, sekiz tane bakırımız oldu. Aldık. O kadar da fazla büyük bir maden değildi zaten arkadaşlar. Büyük fazla bir maden değildi. Onum korkuttun beni koyun. Arkadaşlar ben biraz daha balık toplayıp geliyorum. Hemen şöyle deniz kenarına gidelim. Ben biraz daha balık toplayıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar tam e, şey yaparken deri bot geldi. Böyle balık tutarken deri bot geldi. Bu arada arkadaşlar kirpi balığı gelmiş. Ben de attım tekrardan. Şunları hemen biraz daha balık tutacağım arkadaşlar. Şuraya baksam, şöyle yapsam. Tamam. Aha balık geliyor. Oba. Ya yine kirpi balığı yeter. Allah'ım biraz da şuradan tutayım. Arkadaşlar vallahi üç tane kirpi balığı çıktı, şuna bak ya. Şunları çekip çekebilmeyi deneyebilir miyim? Çekilmiyor. Ben ben biraz daha balık tutacağım. Arkadaşlar bence ben fazla ben şu anda hayatta kalma rekorumu kırıyorum arkadaşlar. Hiç şey yapmadım. Bu arada arkadaşlar e, kap, e, kayıt kapalıyken iki üç gün geçirdim vallahi, yattım. Yatağımı da buraya aldım. Yatağım burada e, şeyde. Ay! Anam canım nerede oğlum? Niye dönüyor? Bu, bu, bu ne? Oğlum hayır hayır ben buradan gidiyorum. Hayır. Ben buradan gidiyorum arkadaşlar. Pılımızı, pırtımızı topluyorum hemen. Çabuk. Yatağa dal kaç, yatağa dal kaç. Uf, arkama bile bakmıyorum, arkama bile bakmıyorum, arkama bile bakmıyorum. Tamam. Domestos, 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 domestos.
Ne yapacağız şimdi? Bir daha madene gitsek mi ya? Ama çok küçük bir tane madene denk geldik arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar su kovası da yaptım. M L G de yapabiliriz. Hemen e, düştüğümüzde hasar da almayacağız arkadaşlar. <clears throat> Hemen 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 ne yapalım arkadaşlar? Ee, çok güzel bir video oldu ya bu. O zaman arkadaşlar ee, videomuzu bu, burada bitirelim. Devamı bölüm ikide gelsin. Bölüm ikide belki maden, ev, güzel ev falan yapabiliriz. Ev falan yapabiliriz. Maden, büyük maden buluruz. Elmas falan bulabilirsek bulabiliriz. O yüzden şimdi bölüm ikide görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Şurada kirpi balıklarım da orada. Şu dürbünüm olsa şöyle izlesem. Kirpi balıklarım da attım. Kirpi balıkları da orada. O zaman bölüm ikide görüşürüz. Bay bay.